Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. El Ele mağazasından aldığımız park beşik yatağını bugün açacağız inşallah. Çocuğumuz yedi buçuk aylık. Daha gelmesine var ama biz şimdiden hazırlıklarını yaptık. Açılışını yapıyoruz. Yavrum buraya gelebilirsin. Şöyle bir keselim. Koli açılışını yapalım. Beni göstermeye gerek yok. Kolinin ağzını göstersek en azından hasarlı çıkarsa da kaydetmiş oluruz. Evet, kesimini yaptık. Aynen. Evet arkadaşlar, öncelikle içinden bunlar çıktı. Net görülüyor mu? Şöyle bırakalım. Üç parça. Nedir? Garanti belgesi gibi bir şey galiba. Sanırsam ben çekeceğim. Evet. En iyisi o bize çıkarsın diyoruz. Paketleme güzeldi. Hediye olarak yanında yatak verildi. Yatağı sarılı bir vaziyette geldi zaten. Evet. Taşıma şekli bu şekilde arkadaşlar. El Ele mağazasının yaklaştır yavrum. Evet. İlk defa açacağız biz de, o yüzden ne olduğunu bilmiyoruz. Gri renkte almıştık zaten. Rengi doğru gelmiş. İçerisinden bunlar çıktı. Başka da bir şey yok. Sen de gösterebilirsin yavrum arada. Bu uzağa gitmene de gerek yok. Burada çırçırlarından açıyorum. Bunlar sallanma beşikleri gibi duruyor. Evet. Bunu biraz zor toplarız gibi geliyor. Pardon. Sallanacaklar bunlarmış.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle şunu açıyoruz arkadaşlar. Net görünüyor mu?
Evet.
Açılması. Buralarda mandallar var. Mandallara basarak da açıyoruz. Öncelikle buraları sabitliyoruz. Aşağı doğru eğilmeyecek şekilde. Bu şekilde eğilmeyecek. Bunu sert bir şekilde yukarı çektiğimizde sabitleşiyor. Aynı şekilde sağ ve solda da var arkadaşlar. Burada yine yukarı çekiyoruz. Sabitleşiyor. Bunu da böyle. Şimdi burada yapmamız gereken, gel yavrum böyle. Şu anda her şey tamam. Sadece şu kırmızı ipin olduğu yere elimizle bastırmak. Zaten ondan sonra kendi bacakları açılıyor. Yere oturduğuna emin olun. Şimdi artık sağlam bir vaziyette. Evet arkadaşlar, şimdi bu parçası zaten altın. Ama bunu koymadan önce şöyle dört tane metalimiz var arkadaşlar. Gel yavrum buraya. Şöyle dursun ikisi. Şöyle yaklaştır. Şu içeride şuralarda bunların giriş yerleri var arkadaşlar. Bir tarafını buraya. Bunlar kendi içerisine bu şekilde giriyor. Bu şekilde. Diğer tarafına da aynı şekilde karşısına şöyle bu tarafa yerleştiriyoruz. Sonra ucuza getirip sabitliyoruz. Atıyoruz içine. Diğer ikisi de aynı şekilde. İşlem aynı. Bunu buraya. Bunu da buraya. Bu şekilde taktıktan sonra bu alt yatağın korumasıdır herhalde diye düşünüyorum. Bunu içine atıyoruz. Burası bu kadar arkadaşlar. Diğer parçalara gelelim. Bunlar istediğiniz tarafa takılıyor. İster bu tarafa, ister arkalara takılıyor. Ben bu tarafa takmayı tercih edeceğim. Bunlar normalde takılı gelmiyor ama bunlar takılmış. Bilginiz olsun. Bu şekilde geçiriyorum. Biraz daha yakın gelirse yani. Net görünüyor mu? Bilmiyorum. Bu da alt değiştirme bölümü. Bunun kurulumu farklı. Buraya doğru gelelim. Bunlara iki tane şu demirlerden İki tane de bu demirlerden var. Arkadaşlar bunların yönleri var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde yani kavis içeride olacak. Yani burası içeride olmuş olacak. Bunları gel yavrum buraya. Burada cırt cırtlarını söküyoruz. Bunlar ileri bakacak şekilde bu şekilde şunun altından itiyoruz. Bu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde karşılığında yine böyle değil, bu şekilde. Hemen bunu da cırt cırtını açıyorum. Bunu da içine yerleştiriyorum. Evet. Bu şekilde duracak. Sonra uzunlar arkadaşlar. Bunlar da yine aynı şekilde cırt cırtları açıp ucunu buradan itiyorum. Karşılığını da açtım. Buradan çıkardım. Diğer demir aparatında yine aynı buradan karşıdan çıkardık. Şimdi arkadaşlar bunu şurada düğmeler var. Düğmesine basarak şöyle düğmesine basarak içine itiyoruz. Geri çıkarmıyoruz tabii benim gibi. Bu şekilde sabitliyoruz. Yine aynı şekilde gerdirerek zaten yapılıyor. Bunu sanırsam ters takmışım. Bunu geri çıkarıyorum. Çevirip tekrar takıyorum. Bunu arkadaşlar bu şekilde miline basarak çıkarttım. Yine aynı şekilde hadi ha gayret. Evet. O çıt sesi duyacağız arkadaşlar. Yine devamında bunu da duyduk. Daha sonra arkadaşlar bu fermuarları kapatabiliyoruz. Daha düzgün görüntü olsun diye gerdirerek kapatıyoruz. Bu ürünü Elele sitesinden aldık. İnternet üzerinden. Normal piyasası dört bin yedi yüz elli beş bin lira arasında değişiyor. O yüzden biz internetten almayı tercih ettik. Bu bez değiştirme aparatını arkadaşlar bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi bu montajı da basit. Bu kenarlardan iki sağa sola. Bunun arkadaşlar bir de yönü var. Mesela bu tarafta cırt cırt kısmı yok. Ama burada var. Bunu da şuradaki cırt cırtlara buraya takmış olacağız. Ona dikkat edin. Yani el ele yazan tarafa veyahut da marka yazan tarafa yapılması gerekiyor. Buradaki yerleri bastırarak Bu şekilde oturtuyoruz. Yine bu tarafında aynı şekilde diğer işlemi de karşıya yapıyoruz. Tam oturduğundan emin olun. Ardından bunlar da cırcırlarını takıyoruz. Düzgün bir şekilde oturuyor. Şimdi geriye ne kaldı? Böyle bir ip var, kemer var. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. O yüzden bırakıyoruz. Bunlar da arkadaşlar ayak aparatları, sallanması için yapılan bir şey. Bunları da hemen başta yapalım ama şimdi de yapalım. Bunun sağ solu fark etmiyor ama belki de fark edebilir. Bu şekilde geçirerek kullanılacağı zaman bu şekilde geri yatırılıyor, kullanılıyor. Kullanılmadığı zaman bu tarafa yatırıp bırakıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde diğer tarafını da takalım. Tamam. Bunu da taktık. Şimdi bunları açık halde kaldıralım. İçinde düşmüş. Evet. Şu anda sallanması için açık. Bu şekilde sallanıyor. İstediğiniz zaman buradan ayağınızla iterek sallanma aparatlarını devre dışı bırakıyoruz. Ve sabitleniyor arkadaşlar. Şimdi geriye kalan oyuncaklarımız var. Çıkan oyuncaklarımızı burada birleştirelim. Bunların uçlarını bağlıyoruz arkadaşlar. Ben bağladım biraz önce. Takıyoruz. Helal yani. Bu şekilde takılıyor. Boyutlarını siz kendiniz ayarlayın. Bunu da böyle takılma yerinden geçiriyoruz. Çıt sesi duyduğumuzda tamamdır. Bunu istediğiniz yöne, isterseniz buraya dahi takılabilir. Siz nereye isterseniz, ben bu tarafa uygun gördüm. Bunu takarken biraz daha dikkatli olması lazım. Burada e, mandal olduğu için tam oturmuyor. Biraz daha sert olması lazım. Sertçe yerleştiriyoruz. Sabitliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında şu zili ben pilli isterdim ama böyle de iyi.
Bu şekilde ayarlayıp sesli şekilde bunu da takıyoruz arkadaşlar. Ve işlem tamam gördüğüm kadarıyla. Artan parçamız bir bu var. O da üzerine tül galiba. Bunun da ne olduğunu bilmiyoruz. Nedir bilmiyorum. Belki de bunun üzerinedir. Kirlenmesin diye bu şekilde de olabilir. Mantıklı mı? Mantıklı. Başka bir de bu arttı. Bunun da ne olduğunu bilmiyoruz. Bilen birisi varsa arkadaşlar yorumlarda bize ulaşabilirler. Biz de öğrenmiş oluruz. Şunu da çalıştıralım. Son halde bir görelim. Çalışıyor mu? Daha da çalışmıyor. Evet arkadaşlar, uygulamayı bitirdik. Son kez anne yanı nasıl oluyor onu da bir görelim. Bunu da yapmış bulunuyoruz. Bozulmamış aslında. Biz becerememişiz. Şimdi arkadaşlar anne yanı olması için şöyle bir göstereyim. Net görünüyorsa böyle de çekebilirsin. Görünmüyorsa dik de tutabilirsin. Arkadaşlar öncelikle bu e, bebek bakım ünitesini alacağız buradan. Buradan. Çıkartalım. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada iki tane fermuar var. Biri bu tarafında, biri diğer tarafında. Şurada mandallar var. Biraz yakınlaşayım. Şurada mandal var arkadaşlar. İki taraflı mandalı tutarak da aşağı doğru indiriyoruz. İndirdikten sonra burada içeriden altına şu şekilde e, cıkcıklar mı diyeyim işte zımbırtılar var. Bunları altlarından takıyoruz ki yukarı geri kalkmasın diye. Aynı şekilde solunda ve bu tarafında olmak üzere üç tane. Bunu da taktıktan sonra arkadaşlar bu şekilde anne yanı oluyor. Ve diğer şeridi de biz bilmiyorduk. Bunun da yatağa bağlanmasını sağlanıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Onu da başka zaman videoda gösterebiliriz. Ve bunu oyun parkı haline de getirilebiliyor. Hemen onu da gösterelim. Hemen çıkarıyoruz.
Demirleri çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde aldık. Bu sefer burada bir çift çatımız var. Fermuarımız. Bunu bu taraftan alıyoruz. Fermuarı komple söküyoruz arkadaşlar karşıya kadar. Buradan. Daha sonrasında bunu ister bu tarafa, isterse içine de bırakabilirsiniz. Daha sonrasında bu siyah olan alt tabanı altına seriyoruz. Bu şekilde serdikten sonra istediğiniz gibi gönül rahatlığıyla arkadaşlar çocuğumuzu içerisine bırakıp buradan bu şekilde oyun parkını açmış oluyoruz. Bu tülü de biz yine yanlış biliyormuşuz. Buna değil buraya girmiş. Çocuğumuza sinek minek gitmesin diye sineklik şeklinde takamayacağım. Velhasılı bu şekilde arkadaşlar. Buralarda hazneler var. Bunları da istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Son kez çalıştıralım ve görelim arkadaşlar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.